Merhaba arkadaşlar. Sindirim sistemi ile birlikte genel tekrar videolarımıza başlıyoruz. Sindirim sistemini bitirince de dolaşım sistemine geçiş yapacağız. İlk olarak sindirimi tanımlayarak başlıyoruz. Sindirim, protein, karbonhidrat ve yağ gibi organik bileşiklerin yapı birimlerine yani monomerlerine parçalanması olayıdır. Sindirimdeki amaç hücrelerin doğrudan kullanabileceği yapı ve enerji malzemelerini hazırlamaktır. Biliyorsunuz hücreler doğrudan molekülleri kullanamıyorlar. Önce sindirmeleri gerekiyor, parçalamaları gerekiyor. Bu tabii ki küçük moleküller için değil, büyük moleküller için geçerli. O yüzden hücreler besini içeri aldıktan sonra onu kullanabilecekleri hale getirmek için sindirim yapmış oluyorlar. Sindirim tepkimeleri canlılarda hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşir. Hücre dışında gerçekleşen sindirimde hücre içine maddenin alınabilmesi için hücre dışında o madde daha küçük parçalara ayrılmış oluyor. Böylece hücre zarından geçişi kolaylaşmış oluyor. Sindirim sonucunda oluşan ürünler hücre zarından geçebilecek hale getiriliyor ve hücrede yapı ile enerji maddesi olarak doğrudan kullanılabiliyor. Biz sindirimi gerçekleşme şekline göre ikiye ayırıyoruz. Mekanik ve kimyasal sindirim olmak üzere. İlk olarak mekanik sindirimle başlıyoruz. Mekanik sindirim biliyorsunuz yiyeceklerin fiziksel olarak küçük parçacıklara ayrılmasını sağlama olayıdır. Yiyeceklerin yüzey alanını artırarak fiziksel etkileşimleri çözer, yani bağları kırmış olur. Mekanik sindirimi dişler, kaslar ve safra tuzları yardımıyla yapıyoruz. Ağızdan ince bağırsağa doğru mekanik sindirim giderek azalır. Buraya dikkat ediyorsunuz. Ağızdan ince bağırsağa doğru mekanik sindirim giderek azalır. Kimyasal sindirim daha kompleks yapılı, daha karmaşık besinlerin yapı birimleri arasındaki kimyasal bağların yıkımını sağlayan sindirim şeklidir. Besinleri yapı taşlarına ayırırken su ve sindirim enzimleri kullanır. Burada kimyasal sindirim ağızdan ince bağırsağa doğru artar. Mekanik sindirimin tam tersi, buraya dikkat edin. Yine biz kimyasal sindirimi gerçekleştiği yere göre hücre içi ve hücre dışı sindirim olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İlk olarak hücre içi sindirimden başlıyoruz. Hücre içi sindirim besin maddelerinin hücre içinde yapı birimlerine parçalanması olayı. Bunu lizozom sağlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz lizozom hücrelerin sindirim organeliydi. İçerisinde sindirim enzimleri bulunduruyordu. Lizozom ve kofullar birleşerek, boşaltım kofulları, işte sindirim kofulları birleşerek sindirim enzimlerini aktif hale getiriyorlar. Pasif olan sindirim enzimlerini aktif hale getiriyorlar. Böylece sindirimi gerçekleştirmiş oluyorlar. Hücre içi sindirimde büyük moleküller yani makromoleküller fagositoz ya da pinositoz ile besin kofulu oluşturularak hücre içine alınıyor. Fagositoz biliyorsunuz katı maddelerin hücre içine alımıydı. Pinositoz da sıvı maddelerin hücre içine alınımıydı.
Besin kofullarındaki besinler lizozomlardaki sindirim enzimi yardımıyla yapı taşlarına ayrılmış oluyor. Sindirim sonucu oluşan yapı taşları da difüzyon ile sitoplazmaya geçiyor. Bu yapı taşları daha sonra hücredeki organellerle birlikte kullanılmaya başlanacak. Sitoplazmadaki artıklar da yine egzositozla hücre dışına atılmış oluyor. Bu hücre içi sindirimi gerçekleştiren canlılar amip, öglena, paramesyum gibi tek hücreli ökaryot canlılar, süngerler, sölenterler ve akyuvar hücrelerimiz hücre içi sindirim gerçekleştiriyor. İkincisi hücre dışı sindirim. Az önce de bahsettiğim gibi besin maddelerinin hücre dışında yapı taşlarına parçalanması olayı hücre içine alımı kolaylaştırmak için önemli. Sindirim enzimleri öncelikle hücre içinde sentezleniyor, sonra hücre dışına salgılanıyor. Dış ortama veya sindirim kanalına salgılanan bu sindirim enzimleriyle besinler sindiriliyor. Burada sindirimden kastımız küçük parçalara ayırma işlemi, karıştırmayalım onu. Hücre dışında oluşan yapı taşları da hücre içine difüzyon ve aktif taşımayla alınır. Aktif taşımada biliyorsunuz ATP harcanıyordu. Yani hücre dışı sindirimde hücrenin dışında parçalanan besin maddeleri hücre içine alınırken ATP harcanıyormuş. Bunu unutmuyoruz. Bu hücre dışı sindirimi gerçekleştiren canlılarda saprofit dediğimiz ayrıştırıcı bakteriler, mantarlar, böcekçil bitkiler, toprak solucanı, deniz kestanesi, salyangoz, hidra, planarya gibi bazı omurgasızlar ile omurgalılarda görülür. Bir notumuz var yine. Hücre dışı sindirimin hücre içi sindirime göre bir avantajı var. Bu avantaj hücre dışı sindirimde hücre içine alınamayacak kadar büyük besinlerin de sindirilebilmesi. Yani hücre içi sindirimde sadece daha küçük molekülleri parçalamış oluyorsunuz ama hücre dışı sindirimde büyük olan moleküller de parçalanarak hücre içine alınmış oluyor. Şimdi insanda sindirim sistemini işleyeceğiz artık. İnsanda sindirim sisteminde bulunan sindirim kanalı organları ve sindirime yardımcı organları işleyeceğiz. İlk olarak sindirim kanalında bulunan organlarla başlayacağız. Yani sindirim organlarıyla başlayacağız. Sırasıyla bu sindirim kanalı organları ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, rektum ve anüs. Bu şekilde bir sırası var. Buradaki sıralamaya göre zaten sindirim gerçekleşmiş oluyor. Bir de sindirime yardımcı organlarımız var. Tükürük bezleri, karaciğer, safra kesesi ve pankreas. Bundan sonraki videomuzda sindirim kanalı organlarıyla devam edeceğiz. Yani ağızla başlayacağız. Daha sonra sindirime yardımcı organlara geçeceğiz. Buradan sindirim sistemini takip edebilirsiniz. Bu şekilde tekrar edip soruları çözebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.